Evet, kurban olduklarım, hadi kaldığımız yerden devam. Neredeyiz? Söz sanatlarında. Şimdi şiirde biz ne işledik? Metin sınıflandırmalarını işledik. İki video sürdü. Denemeler, forumlar, münazaralar. Sonrasında ne yaptık beraber kardeşlerim? İkinci olarak da deneme, makale, tiyatroya çok girmedik. Halk edebiyatına gireceğiz. Sonra üçüncü videomuzda da artık redif, kafiye, şiir türleri, onlara baktık. Şimdi bu videoda da söz sanatlarına bakacağız. Bu videonun hemen peşine son beş yılın çıkmış şiir bilgisi ve söz sanatları sorularını beraber inceleyeceğiz. Sonra yirmi soruluk metin türleri, şiir bilgisi ve söz sanatlarını kapsayan yirmi soruluk bir ara test çözeceğiz. Soru çözümü. Sonra artık dönemlere başlıyoruz. İslamiyet'ten önce İslamiyet'e geçiş, halk, divan, tanzimat diye dönem dönem ilerleyeceğiz. Şimdi kardeşler, söz sanatlarında olayımız şu. Şimdi öncelikle biz şunu bilmek zorundayız. Hocam imgeli anlatım ne demek? İmgeli anlatım mecazi anlatımdır. Bakın örnek verecek olursak, oysa ay bir ateş gibi yağıyor. Usul usul terliyor bir batık gemi. Burada geminin terlemesi olmaz. Bu mecazi bir kullanım değil mi? Eğer bir cümlede mecaz anlam varsa, ki ipucu diye yazdım, mecaz anlamlı bir kullanım varsa orada mutlaka imge ve imgesel anlatım vardır. Peki hocam manzume ile şiir arasındaki fark. Onu da söyleyeyim, öyle başlayayım söz sanatlarına. Şimdi aslında bir farkı bilseniz yeter. Şiirde olay örgüsü yoktur. Ama manzumede olay örgüsü vardır. Mesela şiir düz yazıya çevrilemez. Ama manzume düz yazıya çevrilir. Aradaki farkı böyle bilebilirsiniz kardeşler. Tamam. Şimdi hocam söz sanatlarına bakalım. Şimdi söz sanatları dediğim zaman aklıma ilk gelen söz sanatı teşbih. Neredeyiz? on, şey yirmi dördüncü sayfa. Teşbih şu. Benzetme. Şimdi benzetmenin dört temel unsuru vardır. Nedir? Benzeyen, kendisine benzetilen, benzetme yönü, benzetme edatı. Hocam nedir bu? Suda sabun gibi eriyor zaman. Şimdi sabun kendine benzetilen mi? Evet. Peki benzetme yönüne hop erimesi. Tamam. Peki benzeyen ne? Zaman. Zaman mecazi anlamda erimesinden dolayı sabunun erimesine benzetiliyor. Ve benzetme edatı gibi. Ha, hocam peki bir benzetmede dört unsurun da olmasına gerek var mı? Hayır. Sadece benzeyenle benzetilen olsa yeter. Mesela örnek. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Vatan neye benzetildi? Cennete. E Benzeyen, kendisine benzetilen. Benzetme var mı? Yok. Benzetme edatı var mı? Yok. Sadece bu olsa yeter de artar bile. Anladım hocam. Peki hocam şöyle bir şey olursa, mesela soru bankalarında çok geliyor. Teşbih beli. Teşbih beli dediğim zaman şu kardeşler. Sadece, bak sadece benzeyen ve kendisine benzetilen olacak. Gül yanakları. Yanak, gül. Benzeyen, benzetilen. Bitti. Sadece ikisinin olmasına da teşbih beli adını veriyoruz. Ha, hocam anladık. Burası da kenarda. Döndüm. İstiare. İstiare, açık istiare ve kapalı istiare olarak da ikiye ayrılıyor. Aslında benzetme ile istiare hemen hemen aynı şey. Hocam farkı ne? Şimdi benzetme her iki unsurda olacak değil mi? Ama istiarede ise sadece biri olacak. Yani istiare şu. Sadece kendisine benzetilen varsa açık istiare. Sadece benzeyen varsa kapalı istiare. Örnek. Yüce dağ başında siyah tül vardır. Şimdi siyah tül. Burada benzetilen unsur mu? Evet. Ama siyah tüle ne benzetiliyor? Atıyorum bulut. Cümlede mi? Hayır. Sadece kendisine benzetilen olup benzeyen söylenmediyse o zaman açık istiare. Cennetimsin, meleğimsin. Bak melek cennet. Sadece benzetilen var. Ama benzeyeni söylemedim. O zaman buna ne diyoruz? Açık istiare. Ama boynu bükük sokaklar tanıyor her zaman bizi. Şimdi burada sokak dedim. Peki sokağın boynu bükük olur mu? Olmaz. Boynu bükük olan nedir? İnsan. Boynu bükük sokaklar. Sokağı boynu bükük olması insana benzetiyor. Ama benzetilen kavram yok. Sadece benzeyen var. İşte buna da kapalı istiare diyorum. Ha, dur. Sana bir ipucu. Belki açık istiareyi rahatlıkla bulabilirsin. Kendisine benzetilen olduğu zaman. Ama kapalı istiareyi her zaman rahat bulamazsın. Çünkü hocam benzeyen var ama şöyle uyarıyı verdim bak. Kitapta yirmi beşinci sayfa. Kişileştirme olan her yerde kapalı istiare de vardır. Soruyu buradan rahatlıkla çözebilirsin. Sana ipucu. Anladım hocam. Burası da eyvallah. Döndüm. Peki. Peki. Hocam Ee, istiare ile benzetmenin farkı neydi? İstiare tek kelimeyle yapılır. Benzetmede hepsi vardır. Aslan gibi çocuk dediğim zaman benzetme, aslansın dediğim zaman istiare. Sakın unutma. Anladım hocam. Bu da eyvallah. Peki temsili istiare. Bak Yahya Kemal şöyle der. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule gider bir gemi kalkar bu limandan. Burada sessiz gemi diyerek neyi ifade etti? Tabutu. Şimdi burada ölüme benzetiliyor ve benzerlik şiir boyunca devam ediyor. Sessiz gemi, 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 gemi. İşte birçok yapılırsa böyle ardı ardına sıralanırsa yapılan e, benzetme ya da istiare, biz buna temsili istiare adını veriyoruz. Mecaz-ı mürsel, ad aktarması. Benzetme amacı güdülmeden başka bir kelimeyi söyleyip başka bir şey ifade etmek. Nasıl? Bak. Bir hilal uğruna ya Rab. Hilal derken neyi kastediyorum? Bayrağı. Ya da Ankara dün bir açıklama yapmış. Şehir yapmıyor ki açıklamayı. Ankara derken yöneticilerden bahsediyoruz. Ya da olayı duyunca sınıf ayağa kalktı. Abi sınıf dediğim zaman burada ya duvarlar ayağa kalkacak hali yok. Sınıftaki öğrencilerden bahsediyorum. Devam. Teşhis yani kişileştirme. Şimdi şöyle bir şey vardır mesela. Hep söylerim. Eğer bir derdiniz varsa insana derdinizi anlatmayın. Çünkü kimin gün gelip içinizdeki ateşe odun atacağını bilemezsiniz. O yüzden bir derdiniz varsa sizi Yaradan'a anlatın. Denizin dalgasına, rüzgarın uğultusuna, çiçeğin kokusuna anlatın. Kağıdı kalemi sevgili edinin. Şimdi burada kağıt kalemle sevgili olmak var, bak kişileştirdim. Çiçeği anlatıyorum, rüzgarı anlatıyorum, değil mi? Ne yaptım? İşte bu cansız ya da insan dışı varlıkları insana ait özelliğin aktarılması. İntak. Bunu fabulları anlatırken de söyledim. İnsan dışı varlıkların konuşturulması. İşte kalemim bana diyor ki aa manyak mısın, kalk ders çalış. Aa ne kadar minnoş. İşte bu intak. Konuşturma. Döndüm. Tenasüp. Tenasüp uygunluk. Nasıl yani? Bak örnek vereceğim hemen. İlk dizeye bak. Aşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabip.
Şimdi dert, ilaç, tabip, kılma derman kim hela kim zehri dermanındadır. Bak. Tabip, ilaç, dert, derman. Birbiriyle bağlantılı kelimeler kullanılıyorsa orada tenasüp yani uygunluk var demektir. Bunu unutma. Hatta e, bunu şöyle de yapabilirsin. İlgi sözcüğü, ilgi. Unutma, birbiriyle ilgili. Tevriye. Şimdi tevriye şöyle. Tek kelimenin birden fazla anlama gelmesi aslında sesleş de diyebiliriz ya. Mesela beyaz gerdanına bir ben gerek. Buradaki ben, vücuttaki ben olabilir. Ya da ben gerek şahıs anlamındadır. Anlamlar arasında bir bağ da yok. İşte iki farklı anlama gelmesidir kelimenin. Kinaye. Kinaye şöyle bir şey. Bunu sözcükte anlam cümle e, konusunda da anlattım. Bir cümlenin hem gerçek hem mecaz anlama gelmesi. Ha. Şimdi nerede bir gül bitse etrafı diken. Gerçekten de gerçek gülün etrafı dikenli olur mu? Olur. Bir de nerede güzel bir iş yaparsan yap, etrafına mutlaka yapamazsın diyen saçma sapan insanlar da var değil mi? Hem gerçek hem mecaz anlama geliyorsa ben buna ne diyeceğim? Kinaye. Ya da bir sabah söyledi son sözlerini. Yumdu dünyaya ela gözlerini. Şimdi gözlerimi gerçekten yumabilirim. Bir de bunu ölmek anlamında kullanabilir miyim? Evet. Hem gerçek hem mecaz anlama gelmesine kinayeli anlatım denir. Hocam hüsnü talil. Bak burada bir şeyi bir nedene bağlamak. Ha. Nasıl yani hocam? Yoksun diye bahçemde çiçekler açmıyor bak. Yani Gülben Ergen'in dediği gibi şarkıda. Giden günlerim oldu, seni anmadım, yola bakmadım asla. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Burada sevgili gitti. Diyor ki güller soldu. Ve burada da neye bağlıyor? Gel kurban olduğum dön diyor. Anladın mı? <laughs> Gel. Mesela Nazım Hikmet Kadınım şiiri. Ayağını bastın kırk yıllık beton çayır çimen şimdi. Yani ne yapıyor? Bir şeyi güzel bir nedene bağlama. Tecahülü arif. Bu Bilip de bilmemezlikten gelme. Cahit Sıtkı'nın otuz beş yaş şiiri hep örnek verilir burada. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım çizgili yüz? Senin ulan, senin. Senin olduğunu biliyoruz. Ama bile bile bize bunu soruyor musun? Evet, işte bu tecahülü arif. Tezat, zıtlık. Mesela yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum. Ver lan buraya müziği. Bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge. Burada yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Yaprak dökmekle bahar bahçe. Biri sarı zamanlar, biri yeşil zamanlar. Tezatlık yani zıtlık var. Geldik. Hocam tariz, iğneleme. Yani artık ders çalışırken de tekrar yapabilirsin. Dostum dostum güzel dostum. Aa, zıtlık var. Bitti. Gel. <laughs> Şimdi tariz bir şeyi tatlı tatlı söyleyip alttan laf sokma. Nasıl mı? Mesela ben hayatımda hep şundan muzdaribim. Toplantı dokuzdaysa ben dokuz buçukta gidiyorum. Toplantı ondaysa ben on buçukta gidiyorum abi. Niye bilmiyorum. Şöyle bir şey diyeyim. Aa, Aker buraya yine erken mi geldi? Aslında ne diyor? Bu manyak hep geç kaldı, gene mi geç kaldı? Laf sokar. Telmih. Hatırlatma. Şimdi ben hep aşk aşk diyorum ya. Şöyle bir hikaye anlatabilirim. Bir gün ahali Mecnun'un bu hallerinden çok tabii muzdarip oluyorlar ve çok üzülüyorlar. Bir gün ahali Leyla'yı görüyor. Leyla çirkin. Çirkin mi çirkin bir kadın. Fotoğrafını görüyorlar falan. Mecnun'a dönüp diyorlar ki sen bu kadını mı sevdin oğlum? Bu çok çirkin diyorlar. Sen bunun için mi çöllere düştün vesaire. Mecnun'un çok güzel bir sözü var. Çok severim. Der ki keşke onu benim gözümle görebilseniz. Şimdi bu anlattığım hikayenin içinde Leyla ve Mecnun geçti, geçti değil mi? Sana geçmişten bir adını kullanarak o olayı hatırlatıyorsam buna telmih yani hatırlatma denir. Mübalağa. Mesela bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Abartma oğlum abartma. Dağ mı yıkılır arkanda? Burada var mübalağa. Anladın mı not alsana. Ya gel. Lütfü neşir. Lütfü neşirse şu kardeşler. Mesela bir dizede İki ya da daha fazla kavramdan bahsettikten sonra diğer dizede bunları çağrıştıran sözcük kullanma. Gel örnekle pekiştirelim. Gönlümde ateşin gözümde yaştın. Ne diye tutuştun, ne diye taştın. Bak. Ateş, tutuşmak. Yaş, taşmak. Yani yukarıdakine uygun kelimeler. Cinas. Cinas e, yazılışları aynı, anlamları farklı. Mesela her nefeste eyledik yüz bin günah, bir günaha etmedik bir gün ah. Yazılışları aynı, anlamları farklı. İrsali meselse vecize kullanmak. Allah'a sığın şahsı halimin gazabından, zira yumuşak huylu atın çiftesi pektir. İşte bir beyitin içerisinde bir vecize kullanmak irsali meseldir. İstiftiham. Burada cevap alıcı, e, cevap beklemeden soru sormak. Her gün bu kadar güzel mi ki bu deniz? Aa ne kadar tatlı. Bu köpek sizin mi değil mi? Ne yapıyor? Soru soruyorsun sürekli. Nida. Dadaloğlu, Karacaoğlan gibi. Anam burada da bak vura vura tableti düşürdüm Kolombiyaça. Bir melun. Savurun falan diye böyle nida bağırıyorum. Böyle bak annenin bağırması gibi. Deniz! Akşam oldu! Annelerimizin yaptığı önceden nidaydı. Gel. Asonans. Ünlü harflerin tekrarı. Bak. Neyzen sen, nefes sen, neylersin neyi, ney, tın, tın, fıçı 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 fıçı. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne, savaş soktular, koşturdum. <laughs> Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aleme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben.
Bir rengim ben.
Ne yaptı? Sürekli aynı harfler tekrarlandı ve asonans. Aliterasyonsa ünslerin tekrarı. Eylül'de melul oldu gönül, soldu da lale le le, le le, ah le le le, ah le las, ah le le le, ah le las.
Ah le le le, ah le las. Ah le le le, ah le las.
L'ler hep tekrardı. Ne oldu? Ah le le le, ah le las. Aha! Aliterasyon. Evdesin, hikaye yazıyorsun. Çevirdin. Ah le le le. Tut. Le las. Ah le le le. Ah le le. Ah! Aliterasyon. Ceza dinliyorsun. Fıçık, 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 fıçık. Kanadımı kırdılar, uçamadım anneye, savaş soktular, koşturdum. Ünlüler hep aynı. Ah! Asonans. Tekrarını böyle yapacağım. Anladın mı? Devam. Hocam söz sanatı da tamam. Ne kadar tatlış, ne kadar minnoş. Dana, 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 dana. Bitti. Şimdi bir sonraki videoya gel. Şiir bilgisi ve söz sanatlarının çıkmış sorularını sana okuyacağım. Anladın mı dedim mi? Git buradan.